Arkadaşlar, ben Poyraz. Evet, merhaba, merhabalar, merhabalar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Sesim bu arada güzel geliyor mu bilmiyorum. Şöyle yapalım. Hah, tamam. Arkadaşlar, şimdi sesim güzel geliyor mu bilmiyorum. Geliyor mu bakacağım ama ya ben buna kafayı çok yordum. Neyse. Bugün sizlerle ne yapsak ne yapsak? Ya, bilmiyorum ki. Videoya başladım ama önceden seçseydim ya. Daha sonra. Doğal afetler Naruto Naruto Natural Disaster girelim. Bir dakika, Natural Disaster girdik. Yani doğal afetler oyunu en eski bir oyun ama güzel, bayağı güzel. Eskisi hiçbir şeye, yani eski olsa da yine de seviliyor. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar merhaba, ben YouTube'a ilk başlayan kişi. Evet. Bu arada Türkçe, yani Türkçe geldi de. Türkçe geldi ama bakın yaptık mı da biraz çeviri yanlış oluyor. Mesela katta ben Doğanizm'i biliyorsunuzdur. Abi please şey team olarak diyorum. Please Doma olarak yazıyor. Değişik gerçekten. Türkçeyi biraz yanlış yazıyor. Yani bakın gerçekten diyorum şey gerçekten parkta değil seçmedim. Turkish. Bak Turkish. Yani Türkiye demek. Bu arada <clears throat> hemen dışarıya çıkmam lazım. Hemen hemen hemen. Hemen biteceğim ben. Ben videoyu bu arada kontrol edeceğim. Bir şöyle mi güzel ses geliyor yoksa böyle mi güzel ses geliyor, ama böyle oldum kıyafetime değiyor. Şey ama hemen ah, tamam. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Geldim arkadaşlar. 2 dakika olmuş. Video 2 dakika olmuş. Ha, bu arada videonun durdurma sebebim şey. Ablam 2 dakika ya salondan çıktım. Çünkü ablam kitap okuyacaktı. Ben de çıkmak zorunda kaldım. Bir dakika. <laughs> Evet, sesim geliyor mu? Geliyordur. Bak bir şey diyeceğim. Yorumlarda yazın ben. Ya kontrol ederim de siz yine de yorumlarda yazın yani. Sesim bilmiyorum ben, bana göre kötü geliyorsa bakayım, size göre iyi geliyorsa bu sesle devam edeceğim.
<coughs> Evet, geldim. Biraz öksürdüm. Ne oluyor lan? Bunlar emniyeti bakkaldan almış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bekleyebilirsiniz. Doğal afetler oldu mu asla burada ölemezsiniz. Ya ölme ihtimaliniz yok yani. Bakın şu an düşmüş olabilirim ama ölmedim. Bakın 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 bakın. Bakın burada ölme ihtimaliniz yok. Yok kardeşim yok. Video bayağı Allah. Bu arada sesim gerçekten güzel geliyor mu bunu bilmiyorum. Kafayı buna yordum. Hayır. Bundan mı geliyor ses? Bakayım. Bakayım. Sesim. Merhaba merhaba. 1 2 3 ses deneme 1 2 3. Tamam, ses buradan geliyor ya. Ben sesi çok kafaya takmayacağım. Yoksa video boyunca sesle uğraşacağım. Evet. Evet. Bakıyoruz. Bu arada Robux alacağım. Yani bilmiyorum, Robux almayacağım da bende 150 lira birikti. 150 lira biraz daha para kazanacağım ve bilmiyorum. Ya 800 Robux alırım. Bir şey yaparım. Neydi? Bir patates ya neydi? Patates adam yapacağım bir tane. Az önce söylemeyecektim ama ağzımdan yanlışlıkla kaçtı. Zaten söylemeseydim de yani yanlışlıkla orada ağzım kaçtı ya. Neyse deseydim zaten siz benim hangi karakter yapacağımı biliyordunuz. O yüzden söyledim. Neyse 5 dakika olmuş. 10 dakika daha 5 dakika daha video çekeceğim. Daha sonra videoyu kapatmak zorundayım çünkü o kadar da uzun video mu yapayım? Yani. Ya da videoyu şurada sonlandırayım çünkü video bitsin, insanlar sıkılmasın yani. Bu kim 30 yani 30 dakikalık videolar da var, 40 dakikalık videolar da. Ben sadece bu videoda kendimi tanıttım. Burada 2 dakikalık kendimi tanıtayım. Ben Poyraz Ermin. 2013'te doğdum. 2013'te doğdum. 9 yaşındayım. Bu öyle. Ya boş verin yani. Neyse. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Bana ceket verecek var mı? Donuyorum, donuyorum. Neyse, video bitti, hadi görüşürüz. Video bitti, hadi görüşürüz.